Güvenle geleceği tasarlar. Akyel Grup.
Herkese merhabalar. İnşaat Mühendisi Berke Akyel ben. Bu videomuzda mimari projeden süpürgelik metrajı çıkarma videosu çekeceğiz. Ama öncesinde süpürgelik nedir, neden yapılır? Fotoğrafta gördüğünüz gibi her ne kadar düzgün bir işçilikle yapılmış dahi olsa duvar ve zemin arasında her zaman bu tarz bir boşluk veyahut kötü bir görüntü kalır. Daha yuvarlak bir geçişle yapılması ve bu ürünlerin genellikle odaya şıklık katması dolayısıyla tercih edilir. Süpürgelik türleri ahşap, lake boyalı, laminant veyahut kaplamalı, membran kaplama şeklinde yapılabilir. Benim genellikle çok şık bulduğum lake boyalı 10 santim veyahut 12 santim yüksekliğinde süpürgelikler. Şimdi metrajını hesaplayacağımız projede gördüğümüz üzere lake boyalı bir antrasit renkli bir süpürgelik var. Bunu gündüz iç mimarımızla da görüşüp teyit ettim. Aynı şekilde salonda da antrasit renkli lake 10 santim olduğunu öğrendiğim süpürgelik modelimiz devam ediyor ve koridorda da iç mimari tasarımlardan bunu yorumlayabildim. Şimdi mimari projemizi açarak başlayalım. Öncelikle meskenlerimizi anlamamız gerekiyor. Bu projede her katta 2 adet 2+0, yani ayrı mutfaklı 1+1 var. AutoCAD'de polyline komutuyla ilk boşluğun bittiği yerden ölçe ölçe gidebilirim. Pencereler bir boşluk gibi gözükse de mimari projede Fransız pencere olmadığı sürece, ki onlarda da genellikle çok ufak bir 5 santimlik gibi bir yükselti bırakılıp süpürgelik devam ettirilir. O yüzden pencere gördüğümüz boşluklarda da devam edeceğiz ölçü almaya.
Ve kapıya kadar geldik. Bu polyline'ın ölçüsüne kaç metre olduğuna sağ tıklayıp Properties seçeneğinden Length 16,39, yani burada 16 metrelik bir süpürgeliğim var. Bir Excel tablosu oluşturarak gideceğim. İşimi kolaylaştırmak ve daha düzenli sağlayabilmek adına mesken ve metrekare. Buraya adet de yazalım. Bu meskenimiz yaşama alanı. Sol ve sağ yaşama alanı olarak ayıracağım ki devam eden üst katları tekrar tekrar hesaplamama gerek kalmayacak. Direkt 3 ile çarpacağım. Yaşama alanı sol. Metrekare değil metre. 16,39 adet. Projede gördüğüm üzere bodrum katının üzerinde 1, 2, 3 kat devam ediyor. Yani bu projede sol yaşama alanı toplamda 3 tane var. Şimdi yaşama alanı sağ bakalım. İlk boşluğumun bittiği yerden başlıyorum. Kolonun dışını sararak dönüyorum. Çok ufak açı kaymaları metrajımızı etkilemeyecektir. Sağ tıklayıp Properties, aşağıda Length 16,21, yani yaklaşık 18 santim kadar daha kısa. Burada süpürgeliğimiz. Bu da aynı şekilde 3 tane var toplam. Projenin arka kısmını bitirmiş olduk böylelikle. İç mimari görselde gördüğümüz gibi koridorda da süpürgeliğimiz vardı. Burada boşluklar biraz daha fazla olacaktır. Birinci parçamız burada 84 santim. Burada kenarda toplamak için çıkartacağım. Daha sonra toplayıp tek seferde yazacağım. Ufak açı kayıpları önemli değil. 30 santim.
50 santim. Ardından kapıya geldik. Kapıyı atlıyoruz. 2,33. Böylelikle koridorumun bütün alanlarını da tamamlamış oldum. Şimdi bunları toplamam gerekiyor. Ctrl I yapıp tamamını sayıya çeviriyorum. Topladığımda 1,64, topladığımda 3,97 metre sol koridor gelmiş oluyor. Şimdi aynı şekilde sağ koridoru yapacağım. Burada 70 santimlik bir parçam var. Burada 30 santimlik bir parçam var. Direkt ölçü çizgisinden 30 santim olduğunu görüp ekleyebilirim. 30. Devam ediyorum. Yatak odası girişinden 48 santim, 2,36. Burada çok ufak bir parçam var.
38. Böylelikle başladığım yere geldiğimde bitirebilirim. Topladığımda 4,26 metre. Koridor sağ, koridor sol. Bu projeler birebir aynı olarak üst katlarda da devam ettiği için 3 ile çarpacağım. Ardından yatak odasına geldim. Yine ilk boşluğumdan başlıyorum. Bacayı dışarıdan dönmem lazım. 13,06 yatak odası sol. Aynı şekilde üst katlarımda da devam ediyor. Şimdi sağ yatak odasına bakacağım. İlk boşluğumdan başlıyorum. Bacayı dışarıdan dönüyorum. Ve boşluğumun bittiği yerde bitiriyorum. 12,26 metre. Yine 3 adet yatak odası sağ. Geriye mutfak alanım kaldı. Sağ mutfakla bittiği yerden başlıyorum. Ama burada dikkat etmem gereken bir başka bir şey daha var. Mutfağın arka tarafında gözükmeyecek yerde süpürgelik yapmam gerekli değil. Burada duruyorum. O yüzden 1,45. Burayı temizleyelim.
Devamında mutfağın bittiği yerde biraz içeriden başlayabilirim. İlk boşluğuma kadar geldim. 4,66. Mutfaksa yine 3 adet. Geriye mutfak sol kaldı. Mutfağın bir miktar içine girebilirim. Ama hayır. Burada süpürgeliğe ihtiyacım yok. CTRL-Z yapıp tekrar başlıyorum. Mutfağın bir miktar içine girebilirim. 1,61. Line komutuyla karşıya ulaşıyorum. Mutfağın bir miktar içinde kalmamda bir beis yok. 5,10 iki parçadan oluşuyordu. 6,71 mutfak sol metrajım. Yine 3 adet var. Aralarında neden bu kadar fark çıktı? Kontrol edelim. 4,66 ve burada bir parçam var.
İki parça. Burası 1,61. Burası 5,10. Evet, sadece buradan dolayı bile fark eder. Tamam. Doğru. Bütün alanlarımız tamamlanmış oldu. Lake, antresit 10 santim, 12 santim yüksekliğinde süpürgelik toplam ihtiyacım olan metreyi bulabilirim. Eşittir B2 çarpı C2, aşağıya çekiyorum ve bunların hepsini otomatik topluyorum. 232 metrekare metre süpürgeliğim var. Bu proje özelinde. Yarın süpürgelik tedarikçimle 232 metre tül, 235 metre tül parke üzerinden pazarlık yapacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın.